Arkadaşlar şimdi
Nereye gitti bunlar ama?
Aramıza gel.
Bolu'ya gidiyoruz biz. Tabii ki de ben sonrasını çekmedim. Çünkü gerçekten kötüydü yolculuk. Ben yolculuklardan nefret ederim.
Beni de göster.
Hatta burada da böyle bir tayfayla gidiyoruz. Ama güzel geçiyor şu anda. Sabahleyin iğrenç geçiyordu.
Arkadaşlar valla
Ben hiç zaten yolculuklardan nefret ederim.
gece çok eğlenceli. Ali sen şuraya geçsene abi.
Anne niye ama ya?
3 saat yolculuk var ama çok kötü.
Beni bağlıyorsunuz da.
<laughs> Tamam, toplayıp geliyorum.
Ali ama benim oraya geç.
Burada böyle gidiyoruz.
Ya bir dur bir dur.
Şimdi kaç dakika?
Ali.
4 dakikamız var.
Ali ya.
Bayağı bir oldu yani.
Ben video çekeceğim.
Biz şimdi arkadaşlar yer değişikliğinden sonra Mahmut yanıma geldi.
Hemen
Oh be arkadaş. Ne oldu?
Şöyle saçım da kötü zaten.
Ali video bitince hep beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar biz kuzeniz he.
Arkadaşlar evet.
Kuzeniz.
Arkadaşlar bu arada şimdi ben yol yolculuğuna bitene kadar çıkacağım.
Ama Bolu da diyor.
Yani 44 dakikalık bir video çekeceğim. Yani bilmiyorum, belki kapatırım, belki kapatmam. O bana kalmış bir şey. Yani bilmiyorum. Şimdi bir dakika. Ortamı toparlayıp geleceğim. Şimdi geldim. Geldim Ali. Ortamı toparlayıp geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kuzeniz, sakın aramızda yok.
Evet. Arkadaşlar şimdi hemen size çantamda ne var çekeceğim.
Anne sakın sollama he.
Bir dakika. Bir dakika.
Merve teyze.
Flash belleğini aç.
Ay çok yanlış bir pozisyondayım.
Flash belleğini aç.
Oo, oo, oo.
Flash belleğini. Oha. Bu arada arkadaşlar yolda acayip tır var. Gerçekten çok dikkatli olmamız lazım. Gel. Şöyle koy. <gasps> Çok güzel oluyor. Niye kapandı? Telefon da kayıp duruyor şurada.
Arkadaşlar ikimizin de şey var. Su.
Evet arkadaşlar, yanlış bir olaydan sonra geri geliyoruz.
Bir şey diyeceğim, biz yolculuğa 3'te çıkmadık.
Şimdi arkadaşlar evet, bayağıdır yoldayız şu anda. Ve bayağıdır. Bu arada bütün herkesin telefonu düşmesi şaka mıdır?
2 saat arabada mıydık? Evet. 40 dakika kalmış.
Açı çok kötü şu anda. Çok kötü. 4 dakika mı geçti? 44 dakikadan 4 dakika geçiyor. Şöyle telefonu sabitliyorum. Böyle çok iyi. Tamam, şimdi çantamda ne var çekiyorum. Şunu göstereyim. Çok tatlı.
Arkadaşlar ben kaplanlı panduf aldım.
Arkadaşlar şöyle bir bende de kuzulu var.
Ne?
Kuzulu var bende de. Getirdim.
Neyi?
Senin pandufunun aynısı, kuzulu sadece.
Getirdi mi? Dur ben takacağım.
Mahmut taksın şunu hemen. Şimdi çantamda ne var çekiyoruz.
Wow, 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 wow.
Dur şöyle çantamda ne var çekiyoruz.
Çık elini çek.
Şimdi dur.
Wow, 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 wow.
Dur tamam. Evet. Çantamda ilk olarak ip var. Allah.
Arkadaşlar yoruma yazın. Bu en çok kime yakıştı bence bunlar?
Şöyle bir ip var. Sonra böyle bir tarağım var. Bu tarağı <laughs> da valize koymadık çünkü direkt evden çıktık.
Aa.
Ben de hemen çantama attım. İyi ki atmışım çantamı çünkü şey yaptım.
Çantama hemen doldurdum bir şeyler.
Belki de vardır ama denemem lazım.
Hamza susar mısın?
Arkadaşlar Bolu'da kar yağıyor ve forma getirdim.
Dokunuşlu dokunuşlu kendini savur.
Çok sıkmayız.
Ben zaten düşünmüştüm. Telefon var. Böyle peçete aldım ne olur ne olmaz yanıma. Ve Nivea Gloss aldım. Yani lip balm aldım ama çok güzel gerçekten. Dudağımda da o var şu anda. Bu da gizlice sürdü tabii ki de. Yani normal kız hali. Şimdi bunları değerleştiriyorum. Şimdi bir şeyler yapacağız artık. Zamanın geçmesi lazım. Benim şu an Bolu'da olup yemek yemem lazım.
Evet, nam nam.
Çünkü arkadaşlar çok fazla süredir biz şeydeyse bir de toka var. Şimdi hemen bu tokayı çıkartıp saçımı bağlayacağım. Çünkü gerçekten çok kötü oluyor. Şimdi topuz yapacağım.
Arkadaş.
Benim evde max yaptığım topuz.
Bir dur ya. Ya arkadaşlar o saçını toplarken Bolu'da da video çekeceğim. Beni Almanya formasıyla görecek. Bize.
Bu arada ben dün kakillerim.
Oh!
Aa, kim yaptı?
Oh! Ya Allah!
Anne yaptı. Dur bir dakika.
Tamam ağlama ağlama.
Arkadaşlar Allah.
Arkadaşlar böyle açı bu arada aşırı iyi.
Hamza yapmadı.
Olsun Aliye boncuğum, ben ahududumu istiyorum.
Senin şeyin nerede?
Yapacağını düşünmüyorum.
Ne?
Hani?
Tamam ben yaptım, hadi ben yaptım.
Oh yeah.
<laughs> Tamam ben yaptım.
Tamam.
Onlar abi ağlama be.
Şöyle bir tane al.
Sakın. Belki de vardır.
Kötü olmuş ama. Şimdi
Arkadaşlar
Niye bana vuruyor?
ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Turşihan kaç bir tane rızık zamanı.
Sıkıldık.
Kalkmış yani turşihan.
Biz çok iyi kuzeniz.
biraz şarkı söyleyeceğiz, evet.
Çok iyi kuzeniz biz.
Ve
Turşihan turşi turşi
Aynı burcuyuz.
şimdi evet yengeç burcuyuz.
turşi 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 turşi.
Yazda doğduk. Temmuz 3, Temmuz 10.
Aynı gün kutluyoruz doğum günümüzü.
Evet.
Nedense. Neden olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi size bir olay anlatacağım. Bu arada best friend benim best friends böyle arkadaşlarımla <clears throat> bilekliğim var. Fakat ben bunu aldım. Bunu bana verdikleri gün bunun burada bir yıl, burada bir boncuğu vardı beyazı. Ve şurada yılbaşı temalı işte bir tane şey vardı. Geyik vardı.
<laughs>
O da çıktı. Benim şu an kalem kutumda, hatta bagajda çantamda. Kalem kutumda orada.
Ödevlerinizi aldınız mı siz?
He. Sen?
Ben de aldım.
Ve burada. Bence ilk önce gidince yemek yedikten sonra ödevleri yapalım.
La yok yapmam ben hemen öyle.
Şimdi yapmayalım ya.
Bir şey mi? Şimdi yapalım. Sonra yapamıyoruz ya. Sonra son güne kalıyor. Ben yapacağım valla.
Sen yap, biz yapmayacağız değil mi?
Evet.
Evet bitirelim hemen. Oyun oynarız sonra. Diğer mesela ya
Ama her dakika oyun oynamayacağız ki. Siz 100 saat sen anne falan
Hayır. Oyun oynarız ama siz...
Hani bizim bir tane oyunumuz vardı ya.
Ne?
Ya parmağını gözüme sok.
Ne yapıyorduk? Dedi. Ve sonra şey yaparız.
Devam ediyoruz.
Evet, sonra bir canlı yayın açarız seninle. O biz değil ama.
Bağırıyor değil mi?
Sonra böyle ben de sabahlarım sizde bu arada uyuyamazsam.
Evet bağırıyor.
Lale de olsun yanımızda.
Hayır ya. O çok
Bir şey söyleyeceğim. Çok ayıp.
Olacak tabii ki.
Kızı şey yapmayın ha.
Ben bir şey yapmıyorum.
Manzara.
Lale var yanımızda.
Uyursa değil mi? Uyuyor. Anne vitesi
sessizlik.
Bugün en mutlu günüm.
bağırıyor araba.
Bıraktım artık akışına, ölürüm o güzel bakışına.
Vermek valla araba bu.
İyi ki sen.
Ha. İyi.
Bir şey diyeceğim.
Çek çek. Kralı çek.
Kraliçe, kraliçeyi çek.
Çek.
Görünce hepsine dertlenecek. Bir şey diyeceğim. Dediğim gibi yapalım. Sonra canlı yayın açalım. Sonra ben yatarım yani, sizi bilmiyorum ama
Vitesi sola gitti.
Yatacağım mı? Sabah.
Sağa çek.
yani uykum gelmezse yatmam peki. Ben artık zaten geç yapıyorum. Geç yatıyorum. Yazınki gibi değil yani. Alıştım artık geç yatmaya böyle. Okul olmayınca alıştım, alıştım, alıştım. Çok uykum gelmiyor. Ama şu anda uykum gelir mi bilmiyorum. Sonuçta sabah erkenden kalkıyorum.
Arkadaşlar bunu tanıyor musun? Ali.
Anne
Bu arada bizim eski zamanlarda YouTube videosu çektiğimizde çok küçüktük ve Alya daha doğmamıştı. Ya doğsa bile 1 yaşındaydı. Şu anda 4 yaşında. Kaç sene geçti bilmiyorum arasından. Çünkü ben muhtemelen 7 ya da 6 yaşlarındaydım.
6.
Sen de işte
Ben 1'e gidiyordum, sen 2'ye gidiyordun. Veya sen 1'e gidiyordun, ben anaokuluna gidiyordum.
çünkü o kadar küçüktük. Senin daha şuradaki süteki dişin olmamıştı bile. Benim daha çıkmamıştı, senin de çıkmamıştı.
Lambalarını yak. Benimki de senin de tane.
Hatırlıyor musun Hamza, ben sen üçümüz anaokulundayken böyle hepimizde siyah ceket var, foto çekiliyoruz.
Abi.
Böyle bağırıyor, bir şey olmaz değil mi?
<laughs> Evet, hatırlıyorum.
Ben terledim.
Abi 7000'de bir de 7000'de iki tane sesi kapattı.
<laughs> Bakın biz anaokulundayken üçümüz aynı özel okuldaydık. Anaokulunda. Benim kardeşim ve kuzenimle.
Evet.
Sonra biz üçümüz deri ceket giymişiz. Annemler de bizi çekmiş orada.
Ah.
<laughs> O fotoğraflara.
Abi emniyet
Arkadaşlar bu arada acayip bir sis var. Yani önünü asla göremiyorsun. Şimdi bir göstereceğim size. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Anne ne oldu?
Anlamadım ki anneciğim ben de.
Çok sis var ya.
Aç.
Belki de şu ışıktan oluyor anne.
Kapat ışığı.
Kapat. Tam böyle dur.
Böyle daha iyi bu arada. Ve bizim daha çok şey var. Şimdi biz anaokulundayken Allah ışık düştü, çok kötü oldu zaten. Biz anaokulundayken durun.
Yine bir ses geliyor.
O ses bir şeyden olmuyor bence.
Alya sen
Alya'nın suyu şu taraflarda.
burada senin suyun.
Versene abisi ona.
Evet.
Ama bu bizim evde böyle değil.
Alya hani beraber içtik ya burada.
Al boncuğu.
<laughs>
Al anne.
Suyu bile beğenmiyor. Şimdi arkadaşlar anıyı anlatacağım.
Sus o zaman.
Arkadaşlar şimdi biz anaokulundayken üçlüydük. İlk başta ben oradan çıkmıştım. Ve ben çünkü Kur'an'ı hatim etmiştim bir kere. Ve o yüzden sonra
Ben de 10 sayfa kala.
ardından Mahmut gitti. Hamza oldu mu? Ben Hamza'yı hiç hatırlamıyorum. Ve sen oldun. Sen oldun.
Ben olmadım 14 sayfa kala.
Sen oldun.
Ben de açmadım.
Sen oldun.
Ben hatim olmadı.
Hatim olmadın ama bir şey yaptılar senin.
Anne beni ne yaptılar? Kur'an'ı bitirmeme kaç sayfa kalmıştı?
Ha evet, sen de Kur'an'a geçtiğinde ben Kur'an'ı hatim ettiğimdeydi. Benim Kur'an'ı hatim ettiğimde pastam neyliydi? <clears throat> İki katlıydı, en üst katında da kraliçe tacı vardı. Bunlar da ben fotoğraf çekinmekten bezmişim artık. Öyle çekiyorlar, başımı bağlıyorlar, üstümü değiştiriyorlar. Gerçekten bezmişim. Bunlar da gidip koltuğun üstünde oyun oynuyorlardı, mısır yiyorlardı.
Ne ya?
Ve küçükken bu ikisi, şu şahıs ve şu şahıs ve şu şahıs.
<laughs> Şahıs mi?
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben o zaman bir altın sarısı bir elbise giymiştim. İlk başta orada fotoğraf çekilmiştik. Sonra benim böyle bir tane elbisem vardı.
Ben de o zaman Brawl Stars oynuyordum annemin
Nasıldı?
Evet abi beraber.
telefonunda.
Bak bu şey foto çekiliyor.
Telefon aldılar elimden.
Yanımdaki şahıs. Sonra biz Hamza ile Brawl Stars oynuyorduk. Sonra annemler telefonu elimizden aldı, gittik foto çekelim.
Benim annem de şeydeydi. Bu arada Alya doğmamıştı daha.
Ali, kanka biz anaokuluna giderken Ali tabii ki de daldı.
Alya doğmamıştı. Alya sen kaçıncı sınıftayken doğmuştu? Ali sen birinci sınıfta.
Bir çek çek kralı çek.
Kaç dakika kaldı?
Az kaldı. 33. Yarım saat.
Yani bir dersin 10 dakika çıkart 30.
30 dakika sonra yemek yiyeceğime şükrediyorum.
Çek çek.
Çek bebek istediğimi çek. Dostum birazcık şarkı söylüyorum. İlk ben söylüyorum. Taş kağıt makas.
Hayır.
Hadi.
Tamam ben.
İlk ben. Kazandım.
Oğlum ben şey daha taş kağıt makas yapıyordum.
Böyle oldu. Tamam hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş. Tamam ben söylüyorum.
Sen söyle.
Çek. Bebek sütünü çek. Dostun düşmanın görsün çek ama sonra sen sonra sen yapıyorsun.
Ya
Blackpink in an area. For the sea, you know the sun. Canım duygunu diye geldi. O gece çapkete go. For a minute barrel go. As she come, come and live on tonight, come if you lonely, I guess you by. She got me no shama go jonica. Is I know how to say.
Ambulans
How are you like that? Da na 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 na, you like that? Da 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 da. Do you like that?
Abant Kavşağı yazıyor mesela bizim yandaki tabelada.
What do you mean boom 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 boom? Do you like that? Da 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 da. Yeah. Look at you now, make it ah.
Elmalık servis alanı. Bir sonraki servis alanı 56 kilometre.
Look at you now, make it ah. Look at you now, make it how you like them now? Look at you now, make it ah.
Aa, anne hız sınırını geçtin.
Make it now, make it ah. Look at you now, make it how you like them?
Highway alışveriş merkezi var ya.
Cause I'm in the boy like and sweaty, and it was me gonna list of it. I came with the feeling of this of it, no we can be the like böyle bu kadar.
Highway alışveriş merkezi giriş diyor. Geçtiniz mi?
Sen söylüyorsun şimdi.
Ne söyleyeceğim?
29 yazıyor.
Arkadaşlar İstanbul yok, İstanbul'da.
Birlikte söyleyelim.
Siz oraya mı döndünüz?
3, 2, 1.
Bu da diyor ki bastı gittiler diyor.
1.
Hayır.
Ha, dur.
İlk
Aa, Highway'in içinde A101 var.
Bakış. Da, dur bir dakika. 1, 2, 3. İlk bakışta
Geçtim.
bakışta
aşk mı olur?
Şimdi geldi aklıma ya.
Senin yoktur şey.
yoktur böyle şey.
Oradaki şeye dönmüşler.
Kandırılma dostlar varmış öyle şey.
Ben de bastı gitti diyorum bunlar. Ben de diyor ki bastı gittiler diyor bunlar kaç tabii diyor ki dur aa buna bak.
Gelin görün halimi, eskileri sarhoşluk sebebi, ay sebebi, aman
Sarhoşluk eseri.
Ya ben
ben deli sarhoşluk sebebi.
Demek 28 kilometre 28 dakika.
Ve onunla ben istediğim ne Roma ne Londra ne Mali
Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi.
bir yanlış yok.
Geçti mi onlar?